Herkese merhabalar Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün ev işlerinizi aşırı kolaylaştıracak bir ürünle karşınızdayım. Böyle deyince aklınıza gelen ilk şey bir robot süpürge olabilir. Kanalımıza da daha önce incelemiştik. Fakat önümde bir robot süpürge yok. Aksine önümdeki ürün bir akıllı cam temizleme robotu. Gerçekten ben duyduğumda şok oldum çünkü böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Ve arkadaşlarım dedi ki işte böyle bir ürün var, çok güzel, tam pembe teknolojilik, temin edelim mi? Dedim tabii ki de edelim çünkü çok heyecanlandım. Biliyorsunuz ki kadınların çok büyük dertlerinden biri cam silmek. Özellikle yüksek katlı binalarda cam silmek. Bu hem tehlikeli hem de zor olabiliyor. İşte bu robot tam da o noktada yardımınıza koşacak gibi duruyor. Kendisi bakalım düşündüğümüz kadar yardımcı olacak mı? Ha, ben şimdi önce bir kutusundan çıkaracağım. Sizlere teknik detaylardan bahsedeceğim. Ama sonrasında tabii ki bunu deneyimleyeceğiz. Ofisimizin camlarını bu akıllı cam silme robotuyla sileceğiz. Bakalım gerçekten vaat ettiği kadar iyi temizleyebilecek mi? Şimdi hemen bir kutuyu açalım, bakalım içinden neler çıkıyor. Şimdi biz kutuyu öncesinde açtık. Yalan söylemeyeceğim. Daha doğrusu ben açtım. Çünkü neyle karşılaşacağımı bilmediğim için biraz açıkçası sizlere hazırlıklı gelmek istedim. Fakat hiç çalıştırmadık ürünü yani. Hemen şöyle bir ürünümüzü açalım. Evet. Açar açmaz karşımıza bir adet kullanım broşürü çıkıyor. Fakat kötü özelliği şu ki broşür Çince, yani doğal olarak ben hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Sadece üzerindeki resimlere bakarsanız eğer resimlerden anlayabilirsiniz az çok. Bunu kenara bırakıyorum. Buradan iki adet daha belgemiz çıkıyor. Bunlar da Çince. Çince anlamıyorum dediğim gibi. Kullanım kılavuzu. Şimdi kullanım kılavuzunun şöyle bir güzelliği var. Hem Çince seçeneği mevcut. Şöyle göstereyim. Hem Çince seçenek mevcut. Hem de İngilizce seçenek mevcut. Yani İngilizceniz varsa yoksa da buradaki resimlerden nasıl kullanacağınızı az çok anlayabilirsiniz. Ya da zaten bununla ilgili birçok video var. Bizim videomuz da olacak artık. İzleyip bilgi alabilirsiniz. Şimdi şuradaki Accessorize bölümüne bir açmak istiyorum. Burada bir adet spreyimiz çıkıyor. Bu temizlik yapacağımız maddeyi içine koymamız için bir fıs fıs sprey kullanışlı, yani koymuşlar, düşünceli bir hareket olmuş. Bir adet akıllı cam silme robotumuzu kontrol etmemiz için kumandamız çıkıyor. Bu kumandanın üzerindeki düğmelerin işlevinden birazdan bahsedeceğim sizlere. Buradan çok ilginç arkadaşlar. Bulaşık ya da çamaşır makinesine koyduğumuz kapsül deterjanları biliyorsunuzdur. Onlardan çıkıyor paket halinde. Sanırım bu hazırlayacağımız suyun içerisine koymamız için. Ama siz bunun içine herhangi bir normal cam silme deterjanını da koyabilirsiniz. Bunu zaten cam silme robotunuzun üzerindeki beze fısfıslıyorsunuz ya da sileceğiniz yere, sonrasında robotunuzu çalıştırıyorsunuz. Detaylı zaten uygularken göreceksiniz. Robotumuzu şarj ederek çalıştırıyoruz. Bu arada altı yüz elli miliamperlik bir bataryaya sahip kendisi ve iki saatte yüzde yüz doluma ulaşıyor. Sonrasında ise yirmi dakika boyunca kesintisiz bir şekilde camlarınızı temizleyebiliyorsunuz. Hemen bunu da kenara bırakıyorum. Ha, bu arada şöyle bir şey var cam silme robotumuzda. bir metrekarelik bir alan düşünün. bir metrekarelik alanı üç dakikada temizleyebiliyor. Bu bence iyi bir süre. Sonrasında artık tek kalan şey robotumuz. Bu arada robotumuz gayet iyi paketlenmiş. Çevresinde ve üstünde süngerlerle birlikte geliyor. Çıkaralım hemen. Oldukça uzun bir kabloya sahip kendisi. Bunu hemen köşeye bıraktım ve önümde artık cam silme robotum var. Cam silme robotuma baktığımda burada bir adet şarj adaptörüne giden ucu görüyorum. Bunu hemen takacağım ben çünkü şarja takmamız gerekebilir. Şunu şöyle takıyorum. Aynen. Şu ucu da şuraya takıyorum. Tık etti. Şimdi bu gerçekten oldukça uzun bir kablo bu arada. Şimdi size göstereceğim hemen. Yani şu priz ucu diyeyim size. Şöyle geliyor, şöyle geliyor, şöyle geliyor ve burada makinenin içine giriyor. Oldukça uzun bir kablo. Şarj etme konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Burada bir adet emniyet halatı var. Şimdi tabii bu robot iç dış cam temizliğinde kullanıldığı için bir emniyet sağlamanız gerekiyor. Ee, bu kumaş bir yapıya sahip kablo, yani oldukça dayanıklı, yani şöyle çekeyim hatta, bayağı bir dayanıklı. Ucunda da bir kancası var robotunuzun güvenliğini sağlamak için ve bu kablo da sekiz metre uzunluğunda, yani oldukça uzun bir kablo, oldukça işlevli olacaktır. Şimdi kabloları falan bir kenara bırakıyorum ve makineme geçiyorum. Makinemde hemen arkasını çeviriyorum. Şimdi makinenin arkasını çevirdik. Bir adet yüksek yoğunluklu fiber nano bir bezimiz var. Az önce de dediğim gibi bu fısfısa ya da başka herhangi bir şeye, yani fark etmez. Dolduracağınız deterjanı bunun üstüne fıslatıyorsunuz ve ardından temizleyebiliyorsunuz. Bu bezin şöyle güzel bir yanı var arkadaşlar. Kendisi cırt cırtlı. Yani kolaylıkla takıp çıkarabilirsiniz ve çıkardığınızda da makineye atıp çok kolay bir şekilde yıkayabilirsiniz. Bu eziyet değil yani kesinlikle. Burada bir on off düğmemiz var. On off düğmemizle makinemizi açıp kapatabiliyoruz. Bunlar da sensörlerimiz diyorum. Hemen ön tarafını çevirelim bakalım. Şu kabloları köşeye alalım. Ön tarafında ise bir düğme bizleri karşılıyor. Bu akıllı cam temizleme cihazımızı çalıştırmak için bir düğme. Buralardan ise kolaylıkla tutabiliyoruz. Şimdi biraz teknik özelliklerden bahsedelim. Hepimizin aklında şöyle bir soru işareti oluşmuş olabilir. Tamam Sevde, iyi güzel hoş diyorsun. Bataryası biterse ve bu çalışır haldeyse camdan aşağı düşer mi? Hayır arkadaşlar, düşmüyor. Öyle bir teknoloji var ki içinde bataryası bitse bile camınız da o şekilde kalıyor ve siz gidip alıp şarja takabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir soru işareti olması çok normal ek olarak. Atıyorum siz akıllı süpürge alırken neye dikkat edersiniz? Ne kadar ses çıkarıyor? Çünkü aranızda evinde çocuğu olanlar olabilir, evden home office çalışanlar olabilir ve siz çalışırken bile çok rahatlıkla bu akıllı cihazları evinizi temizlemesi için bırakabiliyorsunuz. E peki ne kadar gürültülü?
Gürültüsünü şöyle anlatabilirim arkadaşlar. altmış beş desibelin altında bir gürültüsü var. Yani çok yüksek bir gürültü değil, sizi rahatsız edecek bir gürültü değil. Bu tabii ki bir avantaj. Bu arada kendisinin içinde bir yapay zeka teknolojisi var ve bu yapay zeka teknolojisi sayesinde otomatik olarak rota tanımlayabiliyor, kendini durdurabiliyor ve engelleri tanımlayabiliyor. Yani camda ne tür bir engel çıkar? Çıkmayabilir ama şöyle bir özelliği var bu cihazın. Sadece camda değil, parkede de kullanabiliyorsunuz, fayansta da kullanabiliyorsunuz. E bu tür zeminlerde önünüze engeller çıkması çok muhtemel. Önüne bir engel çıktığında kendisi algılayabiliyor. Bu da bir avantaj. Az önce bahsettiğim şarjı bitse bile camdan düşmeme durumunu sağlayan şey ise bünyesindeki dahili U P S sistemi. Bu U P S sistemi sayesinde şarjınız bitse bile gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çünkü herhangi bir düşme yaşamayacaksınız. Biz manuel cam silerken neye dikkat ediyoruz? İşte su lekesi kalmasın, kir kalmasın, çamur kalmasın. Peki bunun emiş gücü nasıl? Bunun emiş gücü arkadaşlar iki bin beş yüz Pascal değerinde kuvvetli bir emiş gücünden bahsediyoruz. Yani tabii ki bir elektrikli süpürgeyle kıyasladığınızda daha yüksek olacaktır ama cam silmek için oldukça yeterli bir emiş gücünden bahsediyoruz. Şimdi en başta kutu içerisinden bir kumandamız çıkmıştı. Bu kumandanın üstündeki tuşlara hep beraber bakalım istiyorum. Sağ, sol, aşağı, yukarı tuşlarımız var. Durdurma tuşumuz var. Burada rota çizme tuşumuz var. Yani sağa doğru, sola doğru ve yukarı doğru olmak üzere. Ve çarpı bir, çarpı iki tuşlarımız var. Bunlar da akıllı cam silme robotunuzun hızını ayarlamanız için. Bu kumandanın da oldukça minik ve şık bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ben şimdi sizlere anlattım, anlattım, anlattım ama anlatmakla kalmayacağımı söylemiştim. Hazırsanız hep beraber ofisin camlarını temizlemeye gidiyoruz. Geldik şimdi deneme kısmına. Cihaz gördüğünüz gibi önümde duruyor. Öncelikle sizlere bahsettiğim emniyet halatını biz ofis içindeki bir masamıza bağlayacağız. Tabii siz daha sabit bir yere bağlayabilirsiniz. Bizim ofiste sabit bir yer bulmamız biraz zor olacağı için ki ben zaten dışarıyı temizletmeyeceğim. Çünkü burası da biraz riskli bir yer. O yüzden şimdilik size göstermek için masanın ayağına bu emniyet halatını bağlayacağım. Bağlayalım. Şuradan şu şekilde bunu böyle bağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde cihazınızın güvenliğini sağlamak için. Sonrasında çok uzun olduğunu daha önce de söylediğim cihazımızın fişi, adaptörü, her ne demek isterseniz. Bunu da fişe takacağız. Fişe takmadan çalışmaması kullanışlı bir özellik mi? Hayır değil. Çünkü yani şu an elimde gördüğünüz uzun kablo evin içerisinde ne kadar kullanışlı olur bilemeyeceğim. Özellikle kablo sevmeyen insanlar için. Şimdi bunu bir fişe takacağım hemen. Şuraya takıyorum. Sonrasında Benim önceden hazırladığım şurada bir cam silme deterjanım var. Bu kutudan çıkan fısfısımız zaten. Bunun içine deterjanı hazırladım. Hemen bez kısmına sıkıyorum. Şöyle iyice sıktık. Aynen. Şimdi çalıştıracağız. Heyecanlıyım. Umarım düşmez. Şöyle bakalım camımızı temizleyelim. Altındaki on off tuşunu açık hale getirdim. Sonrasında camıma yerleştireceğim. Allah'ım çok heyecanlıyım. Gayet güzel çalışıyor bu arada. Aynen. Çok iyi değil mi? Peki kumandayla kontrol etmek istesem, mesela çarpı iki yaptım şu an. Peki yukarı gitmesini istesem. Durdurdum. Şu tuştan durdurdum. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Sonrasında sonrasında sağ tuşa bastığımda şu an kendi çizdiği yönergede gidiyor muhtemelen. Evet. Gerçekten ilginç bir deneyim oldu. Evet, akıllı süpürgeleri incelemiştik ama akıllı cam silme robotu gerçekten çok ilginç bir deneyimdi. Ben oldukça keyif aldığımı söyleyebilirim. Sizler de aynı fikirde misiniz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada ürünü temin etmemize yardımcı olan Teknova'ya da teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Pembe Teknoloji kanalına abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.